Herkese merhabalar. TASCTV ekranlarına ve Zihin Atlası programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Klinik psikolog Erdinçtürk ben. Bugün sizinle çökkünlüğü, dibe vurmuşluk hissini, e, çaresizlik hissini ve bununla alakalı bireysel bağlamda neler yapabileceğimizi konuşacağız. Bildiğiniz üzere bu his umulmadık zamanlarda ya da devam eden, süreklilik gösteren olumsuzluklardan sonra insanın hissetmeye başladığı bir şey. Ailesel bir problem olur. Bu devam eder, bir süreklilik gösterir. Kişi gittikçe bu noktada kendini çaresiz, çıkmazda hissederek çökkünlük hissini e, hissedebilir derinden bir şekilde, derin bir şekilde. Ya da bir noktada bir çift problemi olabilir, değil mi? Partneriyle birlikte yaşadığı e, derin problemler olabilir, önemli problemler olabilir, önemli çatışmalar olabilir. Yine burada kişi bunun çözülmediğini, bunun gittikçe uzadığını, bunun sürekli bir şekilde tekrar ettiğini gördükçe yine bir noktada dibe vurmuşluğa doğru gidebilir ya da öyle hissedebilir. Adını öyle koyabilir. Ya da bir iş durumunda, değil mi? Uzun bir süre işsizlik yaşayan, uzun bir süre bir noktada istediği, arzu ettiği yerde, makamda, mevkide, ünvanda kendini göremeyen ve bu noktada da maalesef ki istediklerini elde etmekte zorlanan bireylerin yine çökkünlük yaşadıkları, iş işlevselliklerinin, yaşamsal işlevselliklerin bozulduğunu, beklenilen, istenilen ya da kendilerinin arzu ettiği noktada bir işlevsellik gösteremedikleri bazı durumlar hayatın içinde yaşanabiliyor, değil mi sevgili izleyenler? Hemen hemen insanoğlu bu noktada, hani bunu yaşamayan toplumda insan neredeyse yok denecek kadar azdır, değil mi? Hepimiz bir şekilde bunu yaşadık, test ettik. Kimimiz bunu başarıyla atlattık. Kimimiz belki halen bunun acısıyla yaşıyoruz. Halen bunun uğraşını veriyoruz. Kimimiz ya evet olmuştu bende de sanki bir şeyler bir ara ama işte şunu şunu yaptım çözüldü, şöyle şeyler yaptım çözüldü. Kimileri bunun çözümünü ararken, değil mi, çökkünlük hissinden dibe vurmuştuk o derinde belki de adına depresyon diyebileceğimiz bir düzleme yaşarken e, öneriler arar. Bu noktadan çıkabilecek bir çözüm yolu arar ama kimileri de bunu inanılmaz düzeyde kabullenebilir ve hayatın içinde bir noktada kendini ifade etmek, kendini ortaya koymak ya da bu çökkün duygu durumundan kurtulmak için oldukça pasif olabilir, değil mi? Bir noktada ne başlar burada dibe vurmuş hissiyatına? Sanki hiçbir şey düzelmeyecek. Bir karamsarlık var ortada, değil mi sevgili izleyenler? Ne yapsam düzelmeyecek. Ne yapsam işime yaramayacak. Ne yapsam bu noktada bu ilişkiyi kurtaramayacağım. Belki bu evliliği kurtaramayacağım. Belki bu iş, istediğim işi, istediğim parayı kazanamayacağım gibi olumsuz, negatif, kaygı barındıran bazı duygular var, değil mi? İşte bu kısım insanoğlunun çökkünlük hissiyatını derinden hissetmesine sebebiyet veren durumları beraberinde getirir. Bireyin kişiselliği, özgür iradesi ve hayatın anlamının temel alındığı akım olan e, hümanistik yaklaşıma göre varoluşsal kaygı, hayatın anlamlandırılmasına ve bu anlamlandırma sürecinde ya ben ne yapıyorum, nasıl yapıyorum, benim yönüm neresi, nereye doğru gidiyorum gibi düzlemde yaşanılan korku ve panik duygularına odaklanır sevgili izleyenler. Hümanistik bir e, süreç içerisine baktığımızda bireyin seçim yapabilme özgürlüğü, bir şeyleri kendi isteğiyle, arzusuyla, bilinçli bir şekilde seçim yapabilme özgürlüğü de az kaygı yaşayacağı bir tarz oluşturabilmeyi amaçlayabilmeli diyor. Yani bir noktada gideceğimiz yol, hayatın varoluşsal anlamı, bulduğumuz uğraş var ise hayatın içinde bir noktada bu dibe vurmuşluk hissiyatını yaşamak oranı gittikçe azalır. Fakat hayatın içinde kaybolmuş, bir yön belirleyememiş, neyi ne şekilde neden yaptığını anlamlandıramayan bireylerin ise bu noktada bu çökkünlük hissiyatını, dibe vurma hissiyatını derinden hissettiğini e, yaşadığımız klinik tecrübeler sonucunda görüyoruz sevgili izleyenler. Ve bu bir kademeli bir süreci barındırabildiği gibi ani travmatik bir şey yaşandıktan sonra da insanoğlu çok çökkün, dibe vurmuş, halsiz, yorgun, bitkin, aşırı yemek yiyen ya da çok az yemek yiyen, aşırı uyku uyuyan ya da çok az uyku uyuyan bir duruma gelebilir ve bu noktada dibe vurmuşluk hissiyatıyla beraber rahatlıkla yapabildiği aktivitelerden, e, aktivitelerde zorlanabilir ya da onları yapmaktan hızlı bir şekilde vazgeçebilir sevgili izleyenler. Bireyin yaşadığı bu kaygı süreci ise şayet bir kaygısı var ise ya da yaşadığı kümülatif bir noktada biriken bir kaygı durumu var ise e, maalesef ki bu kısmın genel bağlamda psikoloji ve psikiyatri literatüründe adı kaygı bozuklukları olarak adlandırılmakta ya da daha spesifik noktalara bakılarak tanı kriterlerinin karşılan, karşılanmadığı durumuna bakılarak adına depresyon denilmektedir. Bireyin peki bunun şeyi nedir sevgili izleyenler? Bunun e, bu noktada daha anlaşılabilir, terimsel olmayan hali nedir? Dilerseniz önce birazcık oradan bahsedelim. Bireyin sahip olduğu bir potansiyel vardır, değil mi? Hepimizin yapabilirlik kapasitesi vardır hayatın içinde. Ve bu kapasiteye dair bir yaşantı sürüyoruz biz de. Eğer bir kişi sahip olduğu kapasitenin farkında değilse, bu kapasiteyi fark etmemişse, yeteneklerinin, becerilerinin hangi alana, ne şekilde yatkın olduğuna dair bir keşfi yok ise, özellikle çocukluk döneminde bu keşif gerçekleşmemişse, yetişkinlik döneminde de ve ergenlik dönemindeki yaşadığı deneme yanılma yöntemleri de istenilen, arzu edilen şekilde gerçekleşmemişse, Hayatı bir deneme tahtasına çevirebilir insanoğlu. Deneyip yanılabilir, deneyip yanılabilir, deneyip yanılabilir. Bu bize neye getirir sevgili izleyenler işte? Bir noktada istikrarın olmadığı, sürekli deneme yanılmaların olduğu bir hayat tarzını getirebilir. Ve her yanılma öyle kendi başına gelip kendi başına da gitmiyor, değil mi? Her yanılmada insanoğluna, her yanılmada insanın psikolojisine bir miktar miras bırakıyor, değil mi? Kendi yeterliliklerinin az olduğuyla, kendinin beceriksiz olduğuyla alakalı düşüncelerin sayısının, tecrübelerin sayısının artmasını sağlıyor. Ve bu noktada kişi kendinden haberdar olmadığı için verdiği uğraşlar boşa çıkmasıyla birlikte ya da boşa çıkmışlık hissiyatıyla birlikte yeniden bir çökkün duygu durumuna e, e, erişebiliyor. Yaşadığımız klinik tecrübelerde, psikoterapötik süreçlerde de bunu çok net olarak görebiliyoruz sevgili izleyenler. Yani bireyin kendinden haberdar olması, bu işi niye yaptığını, bu işi neden seçtiğini, neden böyle bir hanımefendi ya da beyefendiyle arkadaşlık ettiğini ya da evlendiğini fark etmediği düzlemlerde bir deneme yanılma yönteminin sonucuna ya da sonuçlarına dair bir hayat yaşamaya çalıştığını sonradan fark ediyor. Sonradan kendini keşifle alakalı uzun süreli bir çalışma başlıyor. Kişi kendini keşfettikçe seçimleri neden yaptığını anlamaya başlıyor ve böylelikle bu çökkünlük hissiyatı kademeli bir şekilde hayatından çıkabiliyor bireylerin. İşte bireyin sahip olduğu bu potansiyel dahilinde de sevgili izleyenler, gerçekleştirebildikleri ya da gideremediği ihtiyaçların bir noktada verdiği bir sıkıntı var, zorunluluk var ve bir noktada da o kişinin şahsına münhasır olan hayatının, yani biricikliğinin sorgulanma süreci var. Eğer bu sorgulanıyorsa e, tünelin ucunda ışık var demektir zaten. İstenilen şey de kişinin bu noktada yaşadığı hayatı sorgulayabilecek cesarette olabilmesidir. Bu sorgulama, hocam ben de sorguluyorum, sonra hep değer şey görüyorum, ne kadar kötü bir hayat yaşadığımı so- görüyorum, ne kadar negatif şeyler yaptığımı görüyorum. E, bu e, sorgulama değil sevgili izleyenler, değersizleştirmedir bu sürecin içerisinde. Sorgulama adil bir şekilde gerçekleştiğinde bize inanılmaz bir yön haritası, yol haritası belirlememize yardımcı oluyor. Ama bu da bir cesaret isteyen bir şey. Çünkü insanoğlu yapısı gereği iyi yapabildiklerini, iyi seçimlerini hatırlarken olumsuz olan ya da negatif olan seçimlerini hatırlamakta ya da anlamlandırmakta ve sorgulamakta çok zorluk yaşar. Geçmiş deneyimler bireyin üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir. Yani denemelerimiz, tecrübelerimiz bu noktada oldukça etkili sevgili izleyenler. Ve bu etkiler değersizlik, utanç, karamsarlık duygularına sebebiyet verebilir. Zamanında şunu yapmıştım, niye bunu yaptım, işte şöyle bir yanlış yapmıştım, zamanında işte kız arkadaşıma şöyle bir şey, erkek arkadaşıma şöyle bir şey yapmıştım gibi Geçmişte yaşadığımız olumlu, olumsuz e, tecrübelerin insan hayatına ve kişiliğinde etkisi olduğu gibi bu noktada da e, farklı duygulara, karamsarlık, utanç gibi duygulara sebebiyet verebildiğini biliyoruz, değil mi? Hatırlayın, bir anınızı hatırlayın, utandığınız mesela çok kolay kolay çıkar mı? Çok mutlu olduğunuz bir anı hatırlayın, birdenbire geldiğinde kolay kolay çıkıyor mu? Hayır, birazcık en azından düşünme gücü istiyor, değil mi? Ve bir e, insancıl, yani hümanistik yaklaşıma göre önemli olan şimdi ve burada kavramıdır. Yani geçmiş yaşantıların verdiği, tecrübelerin verdiği olumsuz negatif duygular, gelecek kaygılarından ziyade bugün neredesiniz, ne yapıyorsunuz, niye yapıyorsunuz ve nasıl yapıyorsunuz gibi sorgulamaların insanın kendi içinde yapabilmesi çok önemli. Ya ben zaten terk edilmişim hocam, sen ne diyorsun, dibe vurmuşum zaten, sorgulasam da ne kadar kötü bir hayatım olduğunu görüyorum. Yani ne olacak ben bunu sorgulasam da sorgula- olay ortada. Olay ortada, terk edildim, e, işten atıldım, olay ortada, ne yapabilirim ki, sorgulasam ne olur? Yani hatayı geri getirmiyor işte gibi bir düşünce ve yaklaşım zaten bizi bu işten kurtarmak için değil, daha da bu çökkünlüğün düzeyini, dibe vurmuşluğun hissini artırmaya yönelik olan geri bildirimler ve düşüncelerdir. Zaten bu bir fırsatı doğurmuyor mu? Bunlar niye başınıza geldi? Neden bunları yaşadınız? Bunları bilmek ileride önünüzü aydınlatacak bir fener gibi e, görülemez mi? Elbette ki görülebilir. Zaten bu benim başıma neden geldi kısmını. Ya hep bunların yüzünden işte patron şöyle dedi, müdür böyle dedi, o beni çekemedi, bu bunu yapamadı gibi düşünceler var ise sürecin içerisinde ve insanoğlu ya ben bunları yaşıyorum. Hele ki bazen bazı bireyler tekrar eden bir şekilde yaşar. Bunları yaşıyorum ben. Fakat bunların gerçekleşmesindeki benim rolüm nedir? Gibi bir düşüncenin içinde değillerse zaten bu noktada kırılmışlık, utanmışlık, yok sayılmışlık, değil mi? E, sahipsiz hissetme, sahiplenilmemiş hissetme düşünceleri gittikçe artar. Andaki acıya odaklanarak bu işin daha da uzamasına maalesef ki sebebiyet veren düşünce yapıları ortaya çıkar. Sevgili izleyenler, davranışların kaynağının, sorunlarının anlamının ne olduğu değerlendirilmiyorsa tarafımızdan, maalesef ki bu karşıdaki kim olursa olsun başkalarının da anlamlandırmasını zorlaştıran bir şey. Değil mi? Bir kimileri bu noktada negatif bir şey hissettiğinde, bir çökkünlük hissiyatına doğru gittiğinde medet ummaya başlar. Kimden? Mesela e, yüksek düzeyde tehlikeli davranışlardan medet ummaya başlar. Günübirlik cinsel ilişkilerden medet ummaya başlar. Günübirlik karşı cins ilişkilerinden medet ummaya başlar. Ya da en yakınları tarafı, en yakınları olarak nitelendirdiği kişilerden anlaşılma hissiyatını, değil mi? Bir imtiyaz hissiyatını hisseder. Peki bunun anlamını, ne yaptığınızın anlamını siz anlamlandıramadıktan sonra dışarıdaki insanların bu noktada size ne kadar katkısı olabilir? Bunu dürüst bir şekilde düşünmek lazım, değil mi sevgili izleyenler?
Bu durumu değiştirmek için belirli kararlar alabilirsiniz. Kendinizi anlamaya çalışabilirsiniz ve belirli yolları kullanmayı seçebilirsiniz. Bunlar gerçekleşmedikten sonra, bir noktada ne yaşadığını anlamlandırdıktan sonra, ya ben ne yaptım bu başıma geldi diye bir çözümleme yaptıktan sonra belirli yolları seçebilir ve bu noktada bu hissedilen duygunun dışına çıkabilirsiniz. Fakat şayet zihniniz bu noktada o duygunun içinde kalacak olumsuzluk düşüncelerine sahipse belirli yollar bulmayı, kullanmayı ya da kendini anlamayı en çok zorlaştıran duruma doğru götürür sizi. Yaşanılan bu çökkünlük, depresif durumlarda az önce dedik ya, geçmiş deneyimlerin, seçimlerin etkisi çok fazla. Utanmaların, pişmanlıkların etkisi çok fazla. Fakat bugün size bu sürecin içerisinde ne kadar katkı sağlıyor bu? Bu durumun içine nasıl çıkaracak bunlar sizi? Şunu yapmıştım da keşke yapmasaydım. Şunu yapmıştım da çok utanmıştım, keşke yapmasaydım. Ben nasıl şunu yaparım, A- a- inanamıyorum, ne kadar aptalım, bunu nasıl yaparım gibi hissiyatların bu noktadaki çökkünlüğe ya da dibe vurmuşluk hissiyatına katkısı nedir sevgili izleyenler? Direkt olarak bunu uzatmaktır, değil mi? Bir taraftan. O zaman hocam yadsıyalım mı, reddedelim mi duygularımızı, yokmuş gibi mi davranalım kısımda diğer uca gidiyor. İki uç arasında ya çok karamsar ya da çok hiç vurdum duymaz, değil mi? Geçen haftaki programdan hatırlayacaksınız. Vurdum duymaz, böyle hiç oralı olmamış gibi. Zaten onlar e, gizli <laughs> çökkünlük yaşıyorlar da bir taraftan. İki uç noktasında yaşanılacaksa zaten bu işin çözüme gelmez ki bir taraftan. Yadsıyarak devam etmekte, bu durumları inkar ederek devam etmekte ileride başka bir psikopatoloji rahatlıkla, duygu durumundaki bir aksaklığı rahatlıkla meydana getirebilir. Şimdi e, önemli bir nokta değil mi? Bilinç dediğimiz kısım, bilinç, bilinçli olması bir şeyler. Birçok çatışma psikanalitik kurama, dinamik kurama göre bilinç dışı yaşanır ama bir noktada da bilinçte gerçekleşen bazı durumlar var. Bunlar nedir? Buraya dikkat etmek lazım. Bir birey kendi ihtiyaçlarını fark etmiş, saptamışsa hayatın içinde çökkünlükten çıkabilmesi, dibe vurmuşluk hissiyatından çıkabilmesi için öncelikle sahip olduğu ihtiyaçları fark etmesi gerekir. Fark ettikten sonra da bu ihtiyaçları doyurması gerekir sevgili izleyenler. Benim e, ya ne demek hocam ihtiyacım, ne ihtiyacım olacak ki benim şimdi bir Allah'a şükür her şeyim var yerinde, ailem sağlıklı vesaire. Sadece bundan bahsetmiyoruz ki. Aynı zamanda insanın psikolojik ihtiyaçları var değil mi? Görülme, duyulma, fark edilme, sahiplenme, sahiplenilme, değil mi? Cesaretlendirilme, öne çıkarılma, keşfedilme, keşfetme gibi psikolojik ihtiyaçları var. Biz bu ihtiyaçlarımızın farkında değilsek, neyin karşılanmadığı için neyin bizi çökkünlüğe götürdüğünün de farkında olamayız. Ama şayet bir, birazcık içgörü kazanmış, birazcık içe bakmaya cesaretimiz, kendi yaşantımızı sorgulama gibi bir cesaretimiz varsa dürüst bir şekilde, bu ihtiyaçların ne olduğu inanın sevgili izleyenler anlaşılıyor tarafımızdan.
Anlaşıldığı için de doyurulması gereken, giderilmesi gereken ihtiyacın ne olduğu fark ediliyor ve olumluya doğru götürmediğimiz süreç de burada başlıyor. Bu ihtiyaçların sınıflandırılması, kategorize edilmesi birbirinden önce doyurulması gereken ihtiyaçlar şeklinde gerçekleşir. Değil mi? Fark ettik de bunu bu ihtiyacım, bu ihtiyacım, o şu ihtiyacım, bunların hangisine öncelik vereceğiz? Bu öncelik sıralamasını yapamadıktan sonra sevgili izleyenler, maalesef ki bir noktada giderdiğimiz bir kısım sadece belirli bir süre işimize yarıyor. İhtiyaç giderildikten sonra <laughs> çok istem haliyle tekrar bir karamsarlık durumu olabilir. Bakın, fark ettiğiniz ihtiyacı bir noktada kişisel bir sorgulama yaptınız, bir yön tayini yaptınız, ihtiyacınızı fark ettiniz. Bunu gidermek için gerekli adımları çok zor da olsa, çok böyle imkansıza yakınmış görünüyor olsa da bunu gidermek için belirli adımlar attınız. Yine o noktada o çökkünlük hissi eyleme koyduğunuz zaman gelecektir. Fakat bu kısım tekrar eden bir şekilde gerçekleştiğinde bunun devamlılığı söz konusu olmuyor ve içinde bulunduğunuz çökkünlük hissiyatından yavaş yavaş devam ediyoruz. Şimdi çok sevdiğim bir e, yazar, kuramcı, logoterapide e, Viktor Frankl'ın e, e, çökkünlükle alakalı bir sözü var. Hayatı anlamlandırmakla temelli onun e, psikolojik yaklaşımı. E, depresyon yaşamı anlamlandırma çıtası altında yaşanan krizlerdir diyor. Yani çökkünlükler bir anlamlandırma süreci vardır hayatta insanoğlunun zihninde yaşadığı. Bu noktada yaşanan aksaklıklar, işte e, bu, bu noktada yaşanan negatiflikler içinde bulunduğumuz çökkünlük hissiyatını, dibe vurmuşluk hissiyatını tetikleyebilir. Tutarlı olabilmek. Peki ne yapacağız bu noktada? Burası çok kıymetli. Tutarlı olabilmek. Yaşadığımız bu dünya içerisinde bizi zorlayan, beşeri varlığımızı zorlayan en önemli durumlardan biri değil mi? Tutarlı, istikrarlı ve tutarlı olabilmek. Psikolojik bir konuda olabilir, değil mi? Hayatın içindeki diğer işlevsellik durumlarında, işte, ailede, çevrede, akrabalarda, büyüdüğünüz mahallede, olduğunuz mahallede. Bu noktada tutarlılık bizi zorlayan bir şey ama bir o kadar da faydası olan bir şey, becerebiliyorsak ne ala. Frankl'a göre işte tutarlı olabilmek, amaç sahibi olabilmek, yaşanılanların sonrasında olay döngüsüne takılıp kalmamak depresyonu azaltır, çökkünlüğü azaltır. Şunu yaptım, şöyle oldu, bunu yapmasaydım böyle olmazdı, bak yine bu oldu. Evet, geçmişteki yaşadığımız negatifliklerden ve hatalardan ders çıkarabilmeli ama onu bir fener olarak önümüze tutabilmeli ve aynı aksaklığı, problemi tekrar tekrar yaşamak yerine sahip olduğumuz tecrübeden dolayı bunu pozitife çevirebilmeliyiz. Ama bu oraya takılıp kalacağımız anlamını taşımıyor sevgili izleyenler.
Oraya takılıp kalacağımız anlamı ortaya çıktığı zaman zaten az önce tekrar ettiğimiz gibi depresif sürecin devam etmesine yardımcı oluyor. Ve bir amaç sahibi olabilmek. Bu sadece para pulla alakalı ya da mesleki süreçlerle alakalı bir şey değil. Amaç sahibi olabilmek. E, hayatın içerisinde değil mi? E, dünyanı, e, dünyayı değiştiremiyorsan dünyanı değiştir. Gegen die Wand, e, Duvara Karşı filminden değil mi? Güzel bir replik, akıllarda kalan Birol Ünal değil mi sanırsam. E, vefat etti. O da Allah rahmet etsin. Şimdi bu noktada e, amaç sahibi olabilmek. Dünyayı değiştiremeyiz. Belki o kadar güçlü değilizdir. Ama kendi dünyamızı değiştirecek potansiyeli taşıyoruz hepimiz. Bunun için bir amaç edinmek, bunun için insanların arasına karışmak, bunun için çökkünlük hissiyatıyla eve kapanıp bir güvenli alan belirleyip o alanın içinde bir noktada zaman geçirebilmek belki de o sürece ihtiyaç duyduğumuz için gayet normal bir şekilde olabilir. Ama bunun devamlılık hali maalesef ki ileri düzeyde daha da büyük problemleri derinden yaşamamıza sebebiyet veriyor sevgili izleyenler. Şayet böyle bir durumu yaşıyorsanız, böyle bir sürecin içerisindeyseniz ve bunu belirli bir zamandır yaşıyorsanız bu noktada tabii ki uzmana başvurunuz, psikiyatrlara, klinik psikologlara bu bağlamda başvurunuz oldukça size katkı getirecek bir düzlemde olacaktır sevgili izleyenler. Ee, mesela bir, bir birey negatif hissettiği, çökmüş hissettiği, çökkün hissettiği, dibe vurmuş, her şey bitmiş gibi hissettiği zaman profesyonel bağlamda bizimle görüştüğünde bir depresyon süreci yaşadığında özellikle ona bir şeyi neden yapamadığını sormak profesyonel bağlamda onun acısını ikiye katlamaktır. İşte on yedi saat uyuyorum, on altı saat uyuyorum, kalkamıyorum yatakta. Niye kalkamıyorsunuz? Kalkın spor yapın, şunu yapın gibi bir düzlem profesyonel bağlamda kişinin acısını büyüttüğü gibi çökkünlük duygusunda da ileri düzey artışa sebebiyet verebilir. Peki ne yaparız psikoterapi süreçlerinde biz? Niye kalkmıyorsun yerine? Nasıl kalkabilirsin? Nasıl olabilir? Bir değişime ihtiyaç duyduğunuz ortada. Ee, bu yüzden buraya başvurdunuz. Bu yüzden bunu konuşuyoruz değil mi? Evet. Peki bu nasıl gerçekleşebilir? Gelin bunu beraber araştıralım diye bir başlangıç olur. Akabinde profesyonel bağlamda çalışmaya başlarız sevgili izleyenler. Ee, umut öyle bir duygudur ki bir kere e, işin içine girdiğinde e, ortadaki durumu çok çok derin dinamiklerinden başlayıp değiştirmeye başlar ve sürekliliği beraberinde getirir. Mutlu olmanın da e, sadece gördüğümüzün dışında o kadar farklı yolları var ki sevgili izleyenler. E, bu bağlamda da e, bu farklı yolları araştırıp bulabilmek, e, kendini tanımaktan, sorgulamaktan, amaç edinmekten ve bu amaca uygun bir plan gerçekleştirmekten geçer sevgili izleyenler. E, klinik psikolog Erdinçtürk ben. Bugün dibe vurmayı, çökkünlüğü ve bu noktada yapılabilecek şeylere kısaca değindik sevgili izleyenler. Haftaya Zihin Atlası programında başka bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.